Hipertansiyon hastasıysanız kan basıncınızı kontrol altında tutmanın ne kadar zor olduğunu bilirsiniz. Hipertansiyon kalp krizi, felç ve böbrek yetmezliği gibi ciddi komplikasyonlara yol açabilen ciddi bir durumdur. Yıllardır yüksek tansiyon hastasıydım ve sağlığım üzerinde hiçbir kontrolüm olmadığını hissediyordum. Reçeteli ilaçları düzenli olarak kullanmama rağmen tansiyonum yüksekti. İşte o zaman hipertansiyonla mücadele etmek için Recardio ürününü denemeye karar verdim. İlk başta biraz şüpheciydim ama takviyeyi aldıktan birkaç hafta sonra bir fark hissetmeye başladım. Kan basıncım yavaş yavaş düşmeye başladı ve kendimi daha enerjik ve daha az stresli hissettim. Recardio'nu birkaç ay kullandıktan sonra doktorumla kontrole gittim ve sonuçlarımdan çok etkilendi. Kan basıncım normal aralıktaydı ve her zamankinden daha sağlıklıydım. Recardio'nun hipertansiyonumu kontrol etmede ve yaşam kalitemi iyileştirmede anahtar olduğuna gerçekten inanıyorum. Yüksek tansiyonla mücadele eden herkesin bu ürünü denemesini ve farkı görmesini şiddetle tavsiye ederim. Recardio'nun yüksek tansiyonu kontrol etmeye ve sağlığınızı iyileştirmeye nasıl yardımcı olabileceği hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız resmi web sitesini şimdi ziyaret edin. Burada ürün, içeriği ve kan basıncını düşürmek için nasıl çalıştığı hakkında ayrıntılı bilgi bulacaksınız. Resmi web sitesine bağlantı aşağıdaki açıklamada mevcuttur. Bağlantıya tıkladığınızda, Recardio hakkında ihtiyacınız olan tüm bilgileri bulacağınız web sitesine yönlendirileceksiniz. Bu video incelemesinin, ürünümüzün hipertansiyonla mücadeleye ve genel olarak sağlığınızı iyileştirmeye nasıl yardımcı olabileceğini daha iyi anlamanız için yararlı olduğunu umuyoruz. Bu video incelemesini beğendiyseniz ve bilgileri faydalı bulduysanız aşağıya beğeni ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın.